Evet. Şu an çok iyi. Kayıtta mıyız? Evet. Evet arkadaşlar. Saat kaç?
Saat dokuz kırk.
dokuz kırk. Biz bugün sabah gene uyandık Ahmet abiyle bir saat temizinden kardiyomuzu yaptık mı? Yaptık.
Yaptık kardeşim.
Şimdi sıra kahvaltıda. Kahvaltıda berili yulaf göstermek isterdik geçenki gibi. Ama burada pilavımız var. iki yüz gram kadar. Yarısını Ahmet abi yedi. Ee, dört yumurtamız var. Bu ikisini karıştıracağız. Güzel bir kahvaltı yapacağız kendimize. Kardiyo sonrası yaklaşık bir saat geçti mi? Kardiyodan geleli.
Geçti, geçti.
İlk öğünümüzü yiyeceğiz. Hemen. Bakın her yerde disiplin. Ankara'ya geldim. Kardiyodan kaytarma yok. Zaten dünkü cheat'in pişmanlığı üstümüzde hakim.
Haberin olsun kardeşim.
Harbi mi?
Valla. Sadece öyle yağ dökerler.
Yumurtalar small herhalde.
Medium kardeşim.
Oraya slow motion mu peki? Bak tam kırarken böyle kanka şey yapıyorlar ya.
Kırılmasına mı?
Neyse, neyse biz yapamayız onu büyük ihtimalle. <laughs> Bunda yağ var gibi abi, haşlama değil mi, eminiz?
Hı hı.
Yağ döktün mü?
Yarım çay kaşığı.
Bok yedik. Sulandım şu an ben. Şu görüntünün güzel, tamam güzel olmayabilir ama
Abi neyi güzel değil. İnsanlar kurban olsun ona.
çok iyi be. Şimdi Amerikalı bir YouTuber'ı izliyor olsaydınız burada ne olacaktı Faruk? Bagel, e, böyle şey sarısı bozulmamış yumurta beyazıyla beraber ortasında. Yanında e, egzotik bir portakal suyu, e, berili yulaf, üstüne frambuaz. Bizde öyle bir şey yok.
Bazı Türk YouTuber'lar yapıyor kardeşim.
Abi yapanlar var.
Var yani şimdi.
Hani sonuç alıyorlar mı?
Yani adamın kola kırk yıldır aynı.
Çok comment yapmıyorum. Tuzumuz nerede? Evet. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce odaklı bir şekilde yemek istiyorum. Sonrasında diğer öğünde veya başka bir yerde görüşürüz. Evet. Rice King yapıyoruz. Şey, Rice King ne ya?
Pirinç mi?
Pirinç unu yapıyoruz. Evet, burada iki kişilik var. Burada bayağı kişilik var. Ama iki kişi yiyecek. Ondan sonra temiz çalışmak önemli. Bu arada uykudan yeni uyandım. Biraz böyle konuşmamın sebebi o.
Burada ne bu?
Sukraloz kardeşim.
Şuraya atsam olur değil mi?
At kanka.
Normalde biliyorsunuz bende scrollos, scrollos, scrollos yok. Biz ama bu sefer Scrollos.
Bizde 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 skolyoz var.
<laughs> Bizde skolyoz var. <laughs> Şimdi deneyeceğiz. Şimdi işin sırrı... Ya zaten biz bunun tarifini senle mi çekmiştik? Hayır. Evet, suyumuzu döküyoruz. Biraz fazla dökeceğiz çünkü... Ee, evet.
Buharlaşacak mı kardeşim? Tamam.
Ya.
Ee, çırpma teli mi vereyim, ne vereyim?
Yok abi, kaşık. Çırpma teli falan. Bro.
Bir öğrenci evinden geldik. Kardeşim bir dahakine ışığınızı da alın gelin.
Aa, şu görüntüyü bir alalım mı? Bak normalde bu arada protein tozu vardı. Şimdi protein tozu koyamayacağız. İnşallah aynı güzellikte olur. Bu arada bu antrenman öncesi öğünümüz. Bunu yiyeceğiz. Starbucks'ta bir kahve. X yerinde bir kahve diyelim.
<laughs> Bir kahve dükkanında.
Bir kahve dükkanında kahve içeceğiz. Ondan sonra antrenmana geçeceğiz.
Aha. Allah.
Yenge şu an bizi <laughs>
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
bunu görürüz. Evet, final hali. Abi bir tat yorumu yapar mısın?
Mükemmel olmuş. Ellerine sağlık.
Evet, şimdi bu güzel öğünü yedikten sonra keyifle güzel bir sırt antrenmanımız var böyle pump dolu be.
Hocam tam orada, evet evet. Bir triceps.
Bu da dünden kalan Sıtkı Usta. Yanına ne gider bunun içecek? Evet. Nerede görüşürüz?
Starbucks'ta.
Kahvede görüşürüz diyelim.
Güneş kremi.
O çocuğun üstünü bembeyaz ettin, fışkırttın ya.
Bir şey olmaz, geçiyor.
Harbi mi?
Vallahi dur ben silerim.
Abi beni bitirdiniz be.
Oh, dur. Çekiyor mu?
Bu ne abi, güneş?
Çekiyor mu videoya?
Yok.
Şuna video çeker misin kardeşim?
Şu an çekiyorum abi.
<laughs> Hadi sen ben iki dakika
Herkes tek tek.
Abi bir şey kaldı.
yürüyün, ben de arabayla geliyorum. Ne gelsen seninkine de şey yapayım.
Benim de bir...
Çek kardeşim.
Aa, online coaching. Business mi hocam?
Tam kamera koymadım ya.
Bir günde dolmuşsun be kardeşim. Ne oldu bu damarlar ne?
Buram cheat yanı.
Eve gidince devam edilmiş.
Cheat yanı.
Ben gidince devam edilmiş yani.
<laughs> Yok be. Evet arkadaşlar.
Haklarınızı verdim.
Bugünün konusu e, beyaz balıkların deri ince. <laughs>
Balık mı alabiliyoruz?
Balık mı alabiliyoruz? Alsak peki incelir mi deri? Şöyle bir koltukta podcast'imiz yok mu be abi?
Bundan ince olmaz.
Yani asıl ondan ince olmaz.
Kanka bir şey soracağım. Öyleyse tavuk pilavla yıllarca hazırlananlar nasıl?
Bak adam yıllarca o kadar izole çalışmış ki adam kor bölgesi yok adamda. Oluşmamış.
Hani kampan hiçbir hareket
Harbi yok.
Anladın?
yapmadığı için adamın hepsi, hepsileri gelişmemiş, anladın mı?
Yok.
<laughs>
Oğlum bak. altı yıldır bu işin içinde.
Ama harbi senin absler yok abi.
Yok oğlum, karın çalışmaya
Yok yok ya yok adam.
Ben de sabah diyorum ulan acaba neden gözükmüyor, anladın mı? Karın yok ama.
Kankam hocama sor, karın çalışmaya bu sene başladı.
Acaba şey mi yok? Yani kesim yok reis. Hani senin karın acaba genetik olarak düz mü?
<laughs> Hepsi yok.
Hani şey yok mu? Kesim yok mu acaba? Öyle bir şey var.
Kankam yok, hiç çalışmıyor işte, hiçbir şey.
Yani az da olsa.
Bir iki haftaya görün kardeşim.
Şeyde de öyle ya, More Plates'te de birazcık garip ya, More Plates, More Dates.
Ama yine de bir kesin,
Aynen.
Ama bak mesela Potvin'e bak.
kesin doğru var.
Potvin'de de dört tane var. Son iki yok.
Abi pot.
İçeride olabiliyor. Deri, yani derinin içerisinde.
Senin artık nerede abi? Senin yağ hiç yok vücut.
Benim altısı da yok kardeş.
Ya yine yine kendini bir bro science'a inandırmışsın kanka.
Senin bağırsan geri.
Ne ya?
Sen bence beyaz balığı çok yediğin için senin <laughs> hepsinden erimiş abi.
Bak bugün bize, daha doğrusu takipçilerine yarışma hazırlığıyla normal zaman ne kadar fark etti onu anlat.
Etmedi çok. <laughs>
Niye böyle oldu? <laughs>
Abi bizim gerçekten şey oldu bak. Normal zamanda haftada bayağı bir cheat yapıyorduk.
Kaç yapıyor?
Beş yapıyorduk yani. Ben yapıyorum.
Şimdi de yapıyor gibisin.
<laughs> Güray abi yapma diyordu da ben yiyordum gene. Allah Allah. Bir de şey, o zamanlar bir kilo pirinç yiyorduk. Bir kilo pirincin üstüne de üzümdü falan yani. Ben bayağı yiyordum off sezonda. altı bin kalori falan yiyordum gerçekten minimum. Şimdi onu işte üç bin yedi yüzlerde falan tutuyoruz. Şu son iki haftadır da gene ufak ufak açıldım da.
Kalori düşürecek misiniz hocam?
Düşeriz herhalde kalori değil mi?
Biraz düşeriz.
Bir şey altı yüze düşeriz pirinç maksimum. Ama ben sanmıyorum ki altı yüzün aşağısına düşmemizi gerektirecek bir durum olsun.
Peki karbonhidrat boşaltma falan yapacağım mı?
Hiç gerek yok.
Ben hiç flat olmadım biliyor musun? Diyet, diyet boyu hiç flat hissetmedim kendimi.
Hiç flat olmadı.
Çünkü kan...
Hiç öyle de görünmedi yani.
Aynen. Garipti. Daha var. sekiz hafta, tam sekiz haftamız var şurada.
Kardeş inşallah bir sonraki videoda da yine videoda sekiz hafta kaldı demeyiz.
Abi ertelerlerse mecbur sekiz hafta
Vakalar da artmış yine.
Malezya Pro'ya gideceğiz.
yüz yirmi kişi falan ölmüş.
iptal olma ihtimali de.
Ne?
yüz yirmi kişi ölmüştü.
Tamam. Vakalar artıyor da.
Vakalar arttıkça benim deri kalınlığı da artıyor.
Harbiden derince ya.
White fish.
Biraz işte şuralar için biraz zorlayabiliriz.
He.
E nasıl zorlayıp ne yapacaksın ki?
Antrenman sonrası da bir otuz dakika kardiyo ekleriz, bu kadar.
Kanka ben dört hafta kala başlasa zaten açılır ya.
Kaloriye düşmeyiz. Açıklar. Şu an çıksa bence, neyse büyük konuşmayayım ama
Hayır yani.
Bence de
haftaya çıksa finalde.
Aa, kanka.
Sonraki hafta çıksa ilk üç, sonraki hafta.
Oğlum çocuk bulk'ta çıksa yine finalde çıkar.
Ya şöyle bir şey tabii, hani böyle konuşuyoruz, beklenti de yüksek
Senle kimin çıkıyor?
Bilemeyiz kim kim çık.
ama öyle biri gelir ki deler geçer, anladın mı?
Ki gelebilir ki geliyor yani.
Şimdi şöyle düşün.
Geliyor.
Abi örnek veriyorum, Instagram'ı yoktur, YouTube'u yoktur abi.
Çok var abi öyle adam. Sosyal medya kullanmayıp bir anda bir geliyorlar mermer gibi zaten.
O yüzden o risk. Bir de Türkiye'de genelde şöyle oluyor. Yok şunun içinden geçeceğim, yok bunu yapacağım, şunu yapacağım diyen adamlar yok hani
Ben abi bizim hiç öyle bir iddiamız olmadı ki.
Öyle bir iddiamız olmadı.
senin haricinde söylüyorum. Genelde final dahi göremiyor.
Ben hatta Güray abi her zaman şey diyorum hani abi şu X kişisi var mesela gibisine ya da şu X bizden iyi olabilir gibi falan yorum yapıyorum.
Bir de bak mesela sen video koyuyorsun, tamam mı?
Hep ben
Millet sadece Instagram fotoğraf atıyor. Fotoğrafta Yani Ronnie Coleman'ın
Yok bu arada ben zaten onu eski videolarda da söylemiştim. Fotoğrafla hiçbir zaman alakası yok yani.
Evet evet.
aynen.
Ben benim attığım fotoğraflarda da öyle yani.
Abi
Ekmeğime şey yapma şimdi.
Ama tabii Fitpixel gibi bir fotoğrafçınız varsa her türlü iyi çıkıyorsunuz.
Ben mesela fotoğrafları görüp bayağı rakiplerden şu oluyordum.
kanka
Gittim baktım bu.
Podyum.
yok abi şey tanımıyorsun lan sen misin ya?
Fot- fotoğraf işi çok. Ya fotoğraf ve efekt işi çok değiştiriyor. Bir fotoğraf bir de best, en iyi açıyla çekilmiş, en iyi ışıkla çekilmiş şeyler.
Kim hocam?
Fotoğraf çok değiştiriyor işi. Gerçekten ya şaka gibi değil.
Sekreterim olarak açabilirsiniz.
Öne, önemi çok fazla fotoğraf. Etkisi değil.
Ama her şeye rağmen gönlümüzde senin için olan siklet klasik.
Evet, klasik yarışmak çok isterdik ama işte Türkiye'de sınır doksan sekiz kilo olduğu için.
Evet, klasik.
Ki ben seninle çalışmaya başladığımda doksan yedi kiloydum. Yani o sihirli değnek <laughs> değmeden önce.
Ve
Dark Side'a geçmeden önce yani.
çok inşallah orada pro kartı alacağına inanıyorum.
İnşallah abi de.
Kanka atletik de alır, pro yarışır. Yani klasik yarışır, ne olacak?
Hayır abi, atletik N P C atletik gitmez.
Evet, atletik N P C'de atletik yarışacak daha iyi adamlar var.
Atletik de çok uzun bu arada.
Onu bir de aynen daha iyi yarışacak adamlar var yani.
Çok uzunsun kanka atletik.
Daha karın kası düzgün, daha simetrik.
Var.
Sen benden bahsediyorsun ama yani olmaz kardeşim.
<laughs>
Düşelim ya.
Yani N P C'de gerçekten atletik yap. Mesela Muhammed Kodalak tam bir atletik fizik. Bel inceliyorsun.
Bence alır bir yıl içinde.
İnşallah.
Kartı alacak bence. Men's fizik. Tam bir men's fizik yani. Men's fizik öyle olmalı bence. Baran abi var. Baran abi de mesela tam bir men's fizikçi yani.
Şu. Evet, beli ince.
Ama o yarışacak, klasik de yarışır yani bence. Bacaklarını büyütsün.
Ben canlı hiç görmedim ama çok büyük duruyor.
Yarışır. Messi çok büyük kütleli zaten. Baran abi büyük. Off sezonda hele çok büyük oluyor.
Bayağı büyük duruyor.
Ben ilk tanıştığımda demiştim yani bu ne lan falan.
Ben bir düğünde karşılaşmıştım. Pardon.
Dün de zaten attığın story ile bizi yerle bir ettin. Sanki ben strongman şuraya koy onu.
Çıkartalım onu şuraya bir yere. Şuraya bir yere çıkartalım.
Sanki ben hani böyle powerlifting ile uğraşıyorum. Sabah kalktım. Gökalaf'ın son attığı videoyu tekrar izledim.
Ne yakaladım orada? Sana orada selam veriyorum yani.
Selam veriyorsun, gördüm.
Her yer, her videoda veriyorum abi zaten.
Ben de alıyorum zaten.
Şey mi? Video izler. O bana gelmiyor.
Eyvallah.
<laughs> Evet. Geçiyoruz da artık. Geçemedik bir türlü.
Geçiyoruz da.
<laughs> An- Ankara'da ikinci günüm sesim böyle.
Daha Ankara'da kardeş antrenmana.
Geçiyor lan.
<laughs> Antrenmana görüşürüz. Buradan vuramıyorum kanka. Sen elinde şöyle yapsana. Ne diyeceğim? Antrenmandayız. Sırt yapacağız. İlk hareket lat pull down. Ya zaten şu ikili birleştiyse antrenman, bir de Ahmet abi geldiyse <laughs> antrenman bellidir.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Ha, tamam.
Lat pull down. Arkasına bir close grip yaparız. Bir ağır bir barbell row duruma göre.
Sen gir, ben de şurada ısınayım o arada.
Bugün kimse bana hadi sete gir demesin.
Hiçbir zaman demedim.
İstediğim kadar dinleneceğim.
Hiçbir zaman demedim. Bunlar iftira.
O zaman antrenman moduna geçelim artık.
on iki tekrar.
Swipe, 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 swipe. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon said. Yeah, I'm the running man, rapping rubber band.
Rubber bands. They do what I do. I'm like Simon Says. They do what I do. I'm like Simon Says. Simon Says. Swerving, making plays. Ferrari red. Never out my zone. Touchdown in my hands. Only fam around me, I can't have no friends. Had to cut you off, you left me out for dead. Ever since I was a teen, had prices on my head. On my head. Had to cut you off, you left me out for dead. They do what I do, I'm like Simon Says. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, ball point on the beat, ball point make them dance. Yeah, we came up from nothing, now we're making plans. Yeah, just picked up some bands, just picked up some bands, up some bands. Tell her ask it questions while I come and grind. On the run like a runaway. Runaway. Only way is the money way. Money way. New chain, no jewelry. Yeah. No games, don't fool me. No. twenty-one, been a boss. Been a boss. Play the game, pay the cost. Pay the cost. Heard your rollie tick tock. Need to get another watch. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. Just picked up some bands, come and come again, come again. They do what I do, I'm like Simon Says. Yeah, I'm the running man, rapping rubber bands, rubber bands. They do what I do, I'm like Simon Says. Ay, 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 go crazy. Ay, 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 yeah, uh, go yeah. Got paid twice a day, my type of two a day, two a day. Woke up with no plans, what I'ma do today, do today. These are not the same, I got no shoes today. My baby missed me, wishing it was two of me. And I'm like, if I'm not, then what's the real deal? I've been up and down Pharaoh. Frail bro, you did a real kill. Off the liquor and some pill pills. I've been at it since a church. Church, work, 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 work. Tell little baby, make it twerk. Twerk, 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 twerk. Ay, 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 go crazy, yeah. Ay, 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 go crazy. Bro, pass me the rock. I've been moving out the box. Top speed going top. One on one going pop. Getting hot, hot, hot. In the paint, never flop.
Benim müziklerimi kullanabilirsin.
At the rim like who? Who that? Get the crown like Bron. Yeah. Make it some and I'm spending some. What's the plan? Bet I get it done. It's me, yeah, neighborhood. It's me, yeah, Kimmy son. Wifey icy, yeah, freezer. New friends, I don't need you. Checks coming by the spins. Kids Eating off the reruns. If I'm not, then what's the real deal? I've been up and down feral. Free bro, you did a real kill. Off the liquor and some pill pills. I've been at it since a church. Church, work, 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 work. Tell her baby, make it twerk. Twerk, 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 twerk. Ay, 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 go crazy, yeah. Ay, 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 go crazy.
Kamera, kameraman terörü.
Ne oldu lan? Ne oldu? Bura.
Abi Allah kestirtme şu videoları bana ya.
Kes.
Tamam. Bura benzer her yere.
Makaveli motivasyon. Normalde bacak antrenmanı da böyle yatıyorlar. Ben niye sırtta yatıyorum?
Kanka o da sırt.
Bacak kadar büyük.
Çünkü cheat yaptığımız için hamstring çalıştık. <laughs> Sinirlendin mi?
Elma mı lan şunlar?
Neyse çıkınca
Deme gider yerim harbi.
çıkınca ne yiyeceğimizi konuşma vakti gelmedi.
Abi pizza mı?
Bundan sonra geliyoruz yavaştan.
Daha pis bir şey yok mu lan?
Ben bıktım artık. Hepiniz bir ay geliyorsunuz bana bir şey yediriyorsunuz.
O zaman kumpir.
Yeter. Kanka kumpir evde de yaparız lan.
Kumpir ipne işi zaten. Pizza pizza. Pizza ama pis pizza. Böyle hani adam adama özel olarak böyle alt alt yirmi günlük yağ falan kullandırdı.
Domino's Domino's.
<laughs> sekiz tane. sekiz. on ama.
Evet.
Bu da öyle bir tarz.
Neyse. Kayıtta mıyız? Antrenmanı bitirdik. Çekimi çok yapamadık arkadaşlar. Çünkü içeriden uyarı yedik. Normaldir. Onlar da haklılar. Soru işareti. <laughs> Ee, e, e, <laughs> Güray abi bayağı yoruldu.
Ben çok yoruldum.
Çok güzel bir çekiş antrenmanıydı. Yarın da şimdi kol yapacaktık normalde. Kol yapmadık. Çünkü yarın da kolla
Çünkü baktı ki kol zaten iyi.
kol zaten pumplı. Dedik ki yarın şöyle güzel tadında biceps artı triceps forearm çalışırız diye e, kol yapmadık.
Triceps artı ön kol.
Kolu bırakacağız. Şimdi hızlıca Ahmet abi çok aç. O yüzden e, cheat'e gidiyoruz.
Pizza yemeye gidiyoruz. Pizza yemeye gidiyoruz.
Pizza yemeye gideceğiz değil mi hocam?
Evet.
Tamam, o yüzden
Haydi gidelim.
Gidelim, lanet olsun.
Bebeğim.
evet, pizzacıya geldik. Pizza seçeceğiz şu an.
Ricotto'su çok güzel. Ben çok severim.
Fakat önce Güray Aydın'a airdrop yaklaşık yarım saatlik bekleme süremiz var.
Dört peynir de çok güzel. İstiyorsan bir büyük ricotta bir büyük dört peynir alalım.
Sonrasında e, ben bol ben kavurmalı bir pizza istiyorum açıkça konuşmak gerekirse.
Füme kaburga var, bayağı güzel.
Karides mi? Hocam karides e, seafood'dan dolayı.
Karides şu an göremiyorum hayatım.
Daha hiç vücuduma sokmadım. Son hamle olarak saklıyorum.
Şey mi? Podyuma
Ha.
Prokart yarışına saklıyorum.
Aşkım bomboş karides olsun.
Çünkü şimdiden karidese girersem
Ama yine de istiyorsan alalım.
Pro kartta ne yapacaksın?
ileride ne yapacağım, anladın mı? Dur lan geldi, kapat.
Yok.
Sen okutsana kanka. Seninle damak tadımız uyuşuyor Faruk. Kayıtta değil mi şu an? Ha? Neler var?
Abi ya kavurma mozzarella diyor.
Ya bak tav tavuğa bak abi, tavuğa sos atmayan adam, tuz dışı bir şey atmayan adam pizzacıya geldiği zaman ne der biliyor musun?
Oğlum
Karışık pizza yiyeceğim. Sen harbiden düz bir adamsın abi.
ka- kavurma daha düz. E şeye gidelim, Aspava'ya gidelim abi.
Yani sen sen yarışmaya gerçekten tavuk pilavla hazırlanan bir adamsın.
Aspava'ya gidelim.
O ne abi?
Lahmacun yiyelim, pide yiyelim. Kavurmalı pizza ne abi?
Oo.
Neyse.
Bak doğru dedi. Kes kes.
Sen ne yiyeceksin?
Karides diyeceğim kanka.
Güzel mi?
Şey Seda seviyormuş.
Yenge mi? Sen ne yiyeceksin? Karışık.
Yok şey ya.
Ya biz seninle cheddar fix fix yaparız fifty fifty.
Cheddar cheddar.
Large mı yiyorsun sen? Large.
Yani
Çok iyi. Çok sağ ol. Pizzayla görüşürüz arkadaşlar. Kaydı durduralım çünkü Faruk bakıyor tip tip. Ben de anlamıyorum. Beni strese sokuyor.
Yok be.
konuş da alabilir miyim?
Üç tane getir.
Evet, çok sıcak. Kayıtta mıyız?
Şöyle bir iki, iki buçuk litrelik falan yok.
Hepsi girmesin diye.
Öyle bir şey var mı?
Odaklandık şu an, konuşamıyoruz.
Bak çekim, çekim var mı?
Şu an var mı?
Şu an çekiyorum. O zaman bir şey demek istiyorum. Dünkü künefeyi kaynar kaynar yemek zorunda kaldım senin yüzünden.
Çok...
Bunu biraz <laughs> bekleyeceğim.
<laughs> Öyle bir yemeğe giriştim ki tadından hiçbir şey an- kaynar bak kaynar.
İyi de kanka künefe sıcak yenir ya.
Eve gittim dilim yanmaya devam etti.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hiç tat alamadım.
Rica ederim, geliyor bardaklar.
Bir eleştiri miydi bu?
Telefonu al.
Allah'tan water resistant.
iPhone su geçirmez diyor.
Geçiriyor.
Abi.
Çok iyi yırttık yalnız ha.
Bozmaz kılıfları sayesinde
Yalnız Göktuğ'un umurunda olmadı ha.
Bakalım gerçekten bozmaz mı?
Pizza o kadar iyi ki umurumda değil.
Yok hiçbir şey olmadı.
bozmaz kılıfları sayesinde
I've been really in the field, love the rush, I love the feel. Lately, I just wanna run it up. Don't need no deals, I make the deal. Have a ticket to a meal.
Benim de bir yara var, geçmiyor abi. Niye geçmiyor acaba?
Lately, I just wanna
biliyorum bu.
Buram bir şey. Neyse.
Aynı espri yapacağım.
Evet, pizzalar bitti. Ee, şefim gene kenarlarını yemedi. Formunu böyle koruyor. Sorsan sevmiyor. Neyse, ilk gene ilk gene krallar bitirdi. Ahmet Bey yüklemede. Buradan tatlıya gideceğiz ama ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum.
Hiç kimsenin bir fikri yok. Dünkü künefe seçimi gibi nokta atışı bir şey bulmamız lazım. Yani o künefe nasıldı biliyor musun abi? Sanki böyle hani idrarını tutarsın <laughs> üç beş saat boyunca, ondan sonra gidersin ya.
Bir anda.
Bir anda onun gibi bir şeydi. Çok farklıydı. Künefe tam bir nokta atışıydı. Sen gene onun gibi bir şey bulursun bence diye tahmin ediyorum.
Havuç dilimi arasına dondurma.
Aa, ama bu hocam sabah yemiş dondurmayı.
Bağdat
Ama lotuslu yememiştir.
Bak son tatlım, çünkü şekerle bozamayız bir daha. İyi seç.
Tamam, son tat arkadaşlar bu arada şu video harbiden
Bir daha yarışa kadar yok. Podyum öncesi yiyeceğin Snickers'a kadar yok bir daha.
tamamdır. O zaman harbiden bak netiz şu an. Trollemiyorum.
Şek şekerle zaten daha da.
Tamam. Bu video şu an arkadaşlar, bu video bittiği an Alaf cheat'i kesiyor şekerle yapmayı.
Şekerle bozulmaz. Net.
Maksimum bir burger.
Dondurma.
<laughs> Ee, bunun da haberini verelim. Bunun duyurusunu yapalım. Tatlıcıda görüşürüz arkadaşlar.
Bu kim biliyor musun?
Faruk gene önden şöyle yapsana, güzel sinematik kapatalım. Evet. Ben, biz ne olduk böyle abi? Bir tarif etsene, biz öldük ya. Antrenman antrenman geç vurdu bence.
Dünle beraber bugün çok fazla geldi.
Efor, efor düşüşü gibi bir şey bu.
Bana diyorsun sen yapıyorsun.
Aynen. Bayağı yorulduk ya. Ne zaman toparlarız?
Ben bugün bir kilo verdiğime eminim.
Bence bir burger yesek kendimize geleceğiz gibi ama. Çok yorulduk ya. Harbiden ben var ya aşırı yorgunum şu an.
Şurada ufak bir bitmiş tatlı görüntüsü.
Ben yemedim kanka. Benden öncekiler oturuyor. Arkadaşlar son cheatler. Kozumuzu podyum arkasına saklayacağız.
Greens and pinks, it's all the same. I still save and roll my change. Take some losses when I play, charge it to the game. I'm with L, yeah, I'm with T Black, I'm with Reverend now. I'm with Bay, yeah, I'm with Jay, yeah, I'm with Chuck and now. Still the same, not switching sides, now it's about loyalty. You switch sides off for the bag, and that's where.